Merhaba. Bugün bir tweet paylaştım. Yüz binlerce okundu. Binlerce RT like aldı. Aynen şunu söylemişim. Federasyondan almamanız gereken devletin parasını tazminat olarak alarak Çocuk Esirgeme Kurumu'na yaptığınız o bağışı, o sene ödeyeceğiniz vergiden düşerek aslında hiç bağış yapmadığınızı, hatta kazanç elde ettiğinizi itiraf edecek misiniz? Niye bunu yazmıştım? Şundan dolayı bugün Fatih Terim bir açıklama yapmış. Bugüne kadar kendi ücretimle ilgili bir gün bile gündem oluşturmadım. Parayla pulla bireysel işim olmadı benim, çok şükür Allah'a. Çocuk Esirgeme Kurumu'na tarihi bir bağış yaptım. Bırakın plaket vermeyi, niye teşekkür etmediler diye bir tek kelime bile etmedim. Bu yaptığınız ne? Birçok kelime diyorsunuz, birçok cümle söylüyorsunuz. Artı parayla pulla işiniz olmasaydı bu kadar da yazmazdınız. O sezona dönelim. Devre arasında gelmişti biliyorsunuz Fatih Terim. Galatasaray'da açıklama yaptı. Bu sezonun ikinci devresi için 1 milyon euro. Gelecek sezon içinde 2 milyon euro vereceğiz Fatih Hoca'ya diye. Buraya kadar hiçbir sözüm yok. Gelmişsiniz, anlaşmışsınız, bizi ilgilendirmiyor ama yaklaşık bir saat sonra falan, belki de daha az bir süre sonra kamuoyu aydınlatma platformunda ikinci bir düzeltme yayınlandı kulüp tarafından. Bu sezonun ikinci devresinde ayda 1905 lira alacağız. Alacakmışsınız. Gelecek sezonda 3 milyon euro alacakmışsınız. Yani değişen hiçbir şey yok. Alacağı 3 milyonun tamamını ikinci sezona bırakıyorlar. Ama birinci sezon ayda 1905 lira alacakmış. Öncelikle o 1905 lirayı niye söylediniz biliyor musunuz? 1. Galatasaray taraftarının gönlünü fethetmek için kurtarıcı diye geldiniz ya. 2. Federasyona açtığınız tazminat davasında o tazminatı alabilmek için asgari ücret düzeyinde bir para almanız. Biz de yuttuk değil mi? Arka arkaya 1,5 senelik bir sözleşme yapacaksınız. Toplamda rakam değişmeyecek, hatta artacak. 4-5 ay 1905 lira fazladan alacaksınız. Federasyon yutuyor ama kimse yutmadı. Bazı Galatasaray taraftarları da yutmuş görünebilir ama herkes de neyin ne olduğunu biliyor. Peki bu neydi? Parayla pulla işiniz yok muydu o zaman? Federasyon alacağınız tazminat için mahkemeye ben ayda 1905 lira alıyorum sadece demediniz mi? Federasyon tazminatı konusuna gelelim. Bir federasyon yönetim kurulu üyesinin mekanını bastınız damatlarınızla beraber bir gece yarısı. Bastınız. Daha önceki gün kendiniz mahkeme kayıtlarını açıkladınız. Tokat vurdum, yumruk vurdum, sonra da ayrıldım diye. Damatlarımın suçu yoktur diye. Öncelikle buraya tanık olarak gidip bunları söylemeniz sanık olmanızı gerektirir. Türk mahkemeleri ne yapacak bilmiyorum, izliyorum.
2. Bundan sonra yani işvereninizin mekanını basıp mafya gibi kabadayılık yaptığınızdan sonra, bunu da gururla söyledikten sonra ayrılıyorsunuz ve işten ayrılmanız gerekiyor değil mi? Siz de 40 yılda bir aklınıza geldi, gidip istifa ettiniz. Ya da istifa dilekçesi sundunuz. Demirören yönetimi her zamanki gibi yine olmaz hocam siz burada durun dedi ya da bir anlaşma vardı, bilmiyoruz onu. Ama 2 hafta sonra Federasyon Yönetim Kurulu kararıyla işten çıkartıldınız ve tazminatı hak ettiniz. Kanun üzerinde her şey normal. O tazminatı ne kadar hak ettiğinizi bilmiyorum. Niye ödendi onu da bilmiyorum. Ödenmemesi gerekir aslında. Devletin savcısının bunu ödetmemesi gerekir. Çünkü siz zaten istifa etmiş, 2 hafta sonra işten çıkartılarak muazzalı bir anlaşma yapmış oluyorsunuz. 3. Aldığınız tazminatı kamuoyundaki büyük tepkiler dolayısıyla Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışladınız. Biliyorsunuz Çocuk Esirgeme Kurumu aynen Kızılay gibi yapılan bağışlar ödeyeceğiniz vergiden düşülür. Ve siz de o sene ödeyeceğiniz milyonlarca liralık vergiyi ödemediniz. Federasyondan aldığınızı parayı Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlayarak o vergiyi cebinizde tuttunuz. Bu ne peki efendim? Çocuk Esirgeme Kurumu niye size teşekkür etsin ki? Devletten aldığınızı, haksız yere aldığınızı devletin bir kurumuna veriyorsunuz ve bunu da ödeyeceğiniz vergiden kurtarıyorsunuz. Diyelim ki 10 milyon lira para beyan edecektiniz devlete. SSK'lı değilsiniz. Sözleşmeli bir, ücretli bir eleman olduğun için sözleşme bedeli olarak bunun üzerinden %20 diyelim. Daha yüksek ama %20 vergi ödeyeceksiniz. 10 milyon lira beyan ettiniz. %20'si 2 milyon lira. Vergi verecektiniz. Vermediniz. Federasyona aldığınız o parayı götürüp bağış yerine bağışladığınız o parayı ben vergiden düşüyorum dediniz. Ve bunu bir sonraki sene de yaptınız. Yuttuk mu bunları? Hayır, yutmadık. Kimse yutmuyor. Artık herkes her hesabı yapıyor Sayın Fatih Terim. Çok özetliyorum. Federasyondan haksız yere aldığı bir tazminat var. Bu tazminat kamuoyundaki tepkiler dolayısıyla götürülüp Çocuk Esirgeme Kurumu'na veriliyor. Ve sene sonunda ve bir sonraki sene sonunda Fatih Terim'in devlete ödeyeceği vergiden bu para düşülüyor. Yani Fatih Terim bu operasyonda bir bağış değil, aksine vergi kaçırmıştır. Devletten aldığı parayı oraya ödeyerek mahsup etmiştir. Ve bunun üzerine de kimse gitmiyor. Evet, medyada ilk defa demiştim. Medyada ilk defa bugün ben dillendirdim. Bugün bakalım savcılarımız bu konu üzerine gidecekler mi? Gitmezler. Ama Fatih Terim de herkesin her şeyi çabuk unuttuğu düşüncesinde olmasın. Biz her şeyi bir tarafa yazıyoruz. Herkesin bir hesabı var Fatih Terim. İyi geceler.